Inferdot artık Azer kafa atabilirsin chatten. At bakayım bir göreyim. At bakayım bir nasıl Azer kafa atıyorsun. Bak ben böyle atıyorum. Bak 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 nasıl atıyorum bak. Sen böyle git. Riyas'ta anca Azer baş atar böyle. Ha! Neyse sakin. Bu niye patladı şimdi? Bir mantıklı bir açıklaması falan var mı arkadaşlar? Bir beyin fırtınası falan yapsak bir sonuç çıkar mı sizce? Getting Wood Achievement'ı aldım, siz düşünün. Chest mi patlamış? Niye böyle oldu şimdi? Yo chest ha şey. Allah'tan altında bunlar var da. Itemlar boşa gitmedi. Bari timer da boşa gitmedi bak. Timer gitse üzülürdüm. Uzun süre yapması. Oğlum ne yapıyorsunuz ya? Nereden geliyor oğlum bunlar? Sen otur bakayım yavrucuğum. Aferin. Bu EMC bu buraya gitsin. Evet. 3 tane flint. Bir miktar cobblestone. Machine block ve electronic circuits. Machine block nerede? Bakayım sallayarak yapacağım, tutacak mı? Tek yaptım. Helal be bana be. Bunu şimdi nasıl geliştiriyoruz? Advanced Machine Block Macerator. Böyle değil böyle. Bu buraya değil. Bu buraya, bu buraya. Evet. Rotary Macerator'ımız hazır.
Şu şekilde, yanlış hatırlamıyorsam. Bunu nasıl geliştiriyoruz? Obsidian ve Advanced Machine Block ile. Getir abi 7 tane Obsidian. Çocuğun tekinden komando bıçağı mı çıktı? Neden okula komando bıçağı getirmiş? Ben de kendimi garip sanıyordum. Ben okula çekiçle gidiyordum. Mevzu çıkarsa çekiçle giderim diye. İşe yarıyordu ama. Millet korkuyordu. Bu gerizekalı çekiç getirmiş. Bunun sağa solu belli olmaz diyordu, kaçıyordu. Extractor nasılmış? 4 tane tree tap. Burada yeterince odun var mı? 20 tane yeter sanırsam. Evet. Harika değil miyim ya? Ne güzel hesap yapıyorum. Şu şuraya, şu şuraya. Bu buraya, bu da buraya. Evet, extractor'ımız da hazır arkadaşlar. Ondan sonra ne kaldı? Recycler mı vardı burada? Bir tane daha kompresör istiyor. Hemen yapalım. Altına bundan. 2, 3, 4, 5, 6. Sonra 3 tane 4, 2 tane refinery, bir tane glowstone. Glowstone'umuzu hemen alalım. 4 alalım. 4 tane 4. <laughs> Nasıl espri? Neydi? Bir şey daha lazımdı. Refinery 2 tane. Ha, var mı zaten? Bu buraya. Bu kadar yine kafamı ağrıtmaya başladı bak. Alışamadım hala ya. Ne yapıyorum be? Recycler'ımız da hazır arkadaşlar tekrardan. Ama şeylerimiz şehit oldu galiba. Neydi onun adı? Bir adet transposer'ımız şehit oldu. Ve bu hızlandırma şeyleri. Transposer nasıl yapılıyormuş? Gel abiciğim buraya. 2 tane bundan. 1, 2, 3, 4, 5. Bundan bir tane de bundan. Transposer'ımızı da alalım buradan. Sen de gel. Bunun şeyi nerede? Tornavidası. Sonic Screwdriver. Gel abiciğim böyle. Tamamdır. Bunun üstüne de enerji kondansörü yapıştır abi. Taş dersini de mi burada? O zaman buradan bir tane Dark Matter alalım. Böyle değil. Böyle. Lan Dark Matter. Aa, Dark Matter'ım gitti. Aa! Dark Matter boşa gitti.
Kardeşim ciddi misin? Yine mi boşa gitti? Neyse, en azından bu sefer scrap çıktı. Evet. 3. Dark Matter. Sadece cobblestone için 3 tane Dark Matter harcadık. Evet, 133k arttı. Biraz abartmışım galiba. Neyse, sakin ol arkadaşlar. Devam edelim. Devam edelim biz. Bir tane normal şey var. Evet. Bunlar böyle. Bunlar böyle. Şu dördü de şöyle. <clears throat> Advanced Circuit'ımız hazır. Bir tane normal circuit. Advanced Machine Block. Şunları şöyle halledelim. Şu aptal aptal 4 istiyor. Bak çıldırıyorum. Akıl sağlığımı kaybedeceğim. 4 istemesin artık. 2'de 1 4 alıp geliyorum. 4 ne ya? Bari 3 istesin. <laughs> Ha, yine bütün şakacılığım komikliğim üstünde arkadaşlar. Kusura bakmayın. Espri yapmadan duramıyorum. Tam bir espri makinesiyim. Espri makinesi ayağınıza geldi. <laughs> Sakin, tamam. Şurada benim ufak chest'im var. Duruyor mu? Vallahi duruyor. Bu gidecek buraya. Kaç lazım bana? 6, 12 tane. Ah, tam 12 tane var. Güzel. Lapotron kristal için enerji kristal lazım ve lapis lazuli lazımmış. Lapis lazuli buradakini harcamayacağım. Enerji kristal için diamond. 6 diamond'a ihtiyacım var. Tamam. Bir miktar redstone almam yeterli. Şu redstone da yeterli olur diye düşünüyorum. Şöyle. Kaç? 6 tane mi lazım bana? Tamamdır. Enerji kristalimizi elektronik circuit ve lapis lazuli geçiyoruz. Şuradan bir miktar lapis lazuli alayım. Bir stack yeterli. Ne bitmez? Ne oldu? Oley be, Çay Özen gelmiş be. En sevdiğim yayıncı. Hoş geldin Çay Özen. Mükemmel bir şekilde dağıttım. 2, 3, 4, 5 ve 6. Evet, ondan sonra bir tane Advanced Circuit üstte, MFE buraya, Advanced Machine Block oraya. Advanced Machine Block ver bir tane. Allah. Bir de MFE mi lazım? MFE nasıl yapılıyor? Yapmakla uğraşamayacağım şu an. Enerji bitti mi bundaki? Yok artık. Yok artık. Ya Rabbi sen büyüksün.
Online server girmez misin? Bir aksiyon girelim ya. Chill chill olmaz. Ne online server ya? Ne yapayım işte. Bugün farklı bir oyun oynayayım dedim. Yeni çıkmış bu. Gördün mü oyunu sen daha önce? Minecraft diye bir oyun. Yeni çıkmış alfasını oynarım şu an. Bu tamam, bu tamam. Sadece MF'ye ihtiyacımız var şu an. MF'yi, MF şunu da bir şarj edeyim önce. MF'yi kaybetmeyelim. Kompresörün üstündeki lever'ı diğeri gibi koyar mısın? Şu. Koyalım. Koyulmuyor. Vallahi koyulmuyor. İlla bir tarafa dönüyor bu. Yapacak bir şey yok. Bugün MB gelir mi? Bilmiyorum. Söz veremem. Şimdi şu şuraya, şu şuraya. Ay, oyunun konusu bayağı güzel ya böyle. Çok monoton olmayan, sıradan olmayan bir aşk hikayesini anlatıyor. Ben bayağı beğendim. Şimdi buraya bir tane medium voltage transformer lazım. Birazdan arkadaşlar dua moduna geçeceğiz. Haberiniz olsun. İnşallah patlamaz diye <laughs> dua edeceğiz. Şimdiden hazırlıklarınızı yapın. Onur sen bir gusül abdestini alıp gel. Şimdi enerjinin girdiği yer üçgen olacak. Yani şöyle. Değil mi? Aynen. Şuraya bir tane şey koysam daha iyi olur. Blok. Ver bakayım şuradan blok. Bak gidiyoruz. Ay. Şimdi şu hizada olacak değil mi? Bir hesap yapayım. Aynen. Şöyle üçgeni aşağı bakacak şekilde. Çok güzel bir şekilde aşağı bakıyor üçgeni, evet. Döndür abicim. Aynen. Tamam. Buradan bu buraya gelecek, bu buraya gelecek. Güzel, güzel. Başarılı. Ondan sonra hazır mıyız? Hazır mıyız? Patlamadı. Patlamadı be. Oley be. Hala patlamadı. Bunun patlaması lazımdı. Niye patlamıyor?
Çünkü enerji gitmiyor galiba. Niye enerji gitmiyor? Bir şey mi bağlamayı unuttum? Ha. Bunda bir terslik var. Evet. Hazır mıyız? Tamam. Şu an gidiyor olması lazım. Tamam. Şu an her şeyin çalışıyor olması lazım. Deneyelim. Evet. Mükemmel bir şekilde çalışıyor. Ama çalışmasın bence. Git bakayım. Siz ne alemdesiniz? Hepiniz çalışıyorsunuz. Güzel. Sen ne durumdasın? Sen de enerji doluyorsun. Harika ya. Harika. Bundan yapmaktan sıkıldım. Sabahtan beri bundan yapıyorum ya. Neyse, rotary macerator'ımız hazır. Allah'tan hızlı yapılıyor çünkü profesyonel. Tamamdır. 16 tane yaptık. Bunu low voltage'e çevirelim. Low voltage transformer. Birazcık copper cable. Birazcık copper'ın kendisi. Şöyle 6 tane kadarcık. 10 tane bundan. Şöyle miydi? Yok. Şu ikisini şundan. Aynen. Hemen bunun etrafını çevirelim şöyle. İki tane low voltage solar panelimiz hazır arkadaşlar. Ne oluyor? Bunu böyle ve böyle koyabilirim şimdilik. Low voltage, low voltage, medium voltage. Şurada. Bu buraya, bu buraya. Yanma hızı nasıl? Güzel. Gördüğünüz gibi gayet yavaş yanır arkadaşlar. Bir stack'in bayağı uzun bir süre gideceğini düşünüyorum. İnşallah öyle olur. En azından ekstra EMC üretiyor gördüğünüz gibi. Şimdi gece olduğunda daha iyi göreceğiz ne kadar iyi EMC ürettiğini. Yine de çok uzun süre dayanmıyor ama buna da şükür. Nerede bu? Buna git. Gel. Okey. Gece oldu mu şu an? Evet. Ürettiği güç bu kadar arkadaşlar. Yani hiç yoktan iyidir. Ekstra bir kaynak. 5000, 6000, 7000, 8000.
Bir de benim Electrolyzer'a ihtiyacım var arkadaşlar. Böyle aptalca bir şey Electrolyzer. Dünyanın en salakça şeyi. Neden oyunda böyle bir şey var bilmiyorum. Ama maalesef var. Keşke olmasa. Dünyanın en yavaş çalışan aleti olabilir. Dünyanın en gereksiz aleti de olabilir. Ama var yani. Maalesef var. Moralim bozuluyor aklıma geldi ki var. Nasıl yapılıyor lan bu? Şöyleymiş.